1970'li yıllarda ömrünün en güzel yıllarını çeşitli hapishanelerde geçiren Ahmet Atılmış, şimdi Antep'in en çok dinlenen radyosu Şirinler FM'in hem kurucusu hem de çalışanı. Antep'e türküleri sevdiren, türkülerle Antep'e renk katan Atılmış'ın bilinmeyen özelliği ise Türkiye sinemasının çirkin kralı Yılmaz Güney'le cezaevinde yaptığı koğuş arkadaşlığı. Gelin o günleri, Yılmaz Güney'le mapushane günlerini Ahmet Atılmış'tan dinleyelim. Türkiye'nin 7-8 cezaevinde kaldım. İlk olarak Paşakapı cezaevinde yattım. Paşakapı cezaevindeyken koğuşlarda sağcı solcu çekişmesi yaşandı. Komünizmle Mücadele Derneği Başkanı Arifönemli hapishaneye geldikten sonra muhafazakar sağcı mahkumları toplayarak solcu mahkumlara baskı yapmaya, terör estirmeye başladı. Bu durum çatışma yarattı. Bu çatışmadan dolayı beni Toptaşı cezaevine sürdüler. Yılmaz Güney de bu cezaevinde kalıyordu. Sürgün olarak geldiğim yerde Yılmaz Güney'in varlığı tabii beni çok mutlu etmişti. Yılmaz Güney ve sinemasını çok seven birisi olarak burası sürgün yeri değil, seve seve geldiğim bir yer oldu. Gittiğim ilk gün hücreden alınarak götürüldüm. Hücrede kalmamın verdiği yorgunlukla gittiğim Toptaş cezaevinin ilk sabahında avludan gelen bir sesin uğultusu var kulaklarımda. Kahrolsun tembellik diye gelen bu sesi merak ediyor ve soruyorum. Cevap Yılmaz Güney sabah sporu yaptırıyor şeklinde oluyor. İstisnalar hariç her gün yapılan bir spor bu. Bir gün sonra o spora ben de katıldım. O dönemler açıkçası hapishaneler nispeten iyiydi. Mahkumlarla cezaevi yönetimi belirli bir düzeyde ilişki kurabiliyordu. Şimdi hala her sabah kahrolsun tembellik diye bağıran ve spor yapan koğuş arkadaşlarımın ve onlara eşlik eden Yılmaz abinin sesini hatırlıyorum. Yılmaz Güney birinci koğuşta kalıyordu. O zaman çalışmalarını rahat sürdürmesi için cezaevi içinde kendisine küçük bir oda da ayrılmıştı. Güney çalışmalarını burada sürdürüyordu. Yılmaz abi o ara Sürü filminin çekimleriyle uğraşıyordu. O sırada Tarık Akan'ı da çağırarak eksik noktalar konusunda uyarıyordu. Şunu bilinmesini isterim. Sürü filmini cezaevinde ilk biz mahkumlar izledik. Diğer yandan ünlü yönetmen Elia Kazan 2 gün boyunca kendisini ziyarete gelip gitti. Mahkumlarla çok ilgilenir ve onlarla özel bir ilişki geliştirmişti. Siyasi mahkumların yanında diğer mahkumlarla da güzel bir ilişki yakalamıştı.
Mesela dışarıdan kendisine Adana'dan Yılmaz abi selamlarla diye yarım kamyon portakal, Kayseri'den yine büyük miktarda sucuk gönderenler olurdu. Yılmaz abi bunları tüm mahkumlara dağıtır, kalan kısmını çocuk esirgeme kurumuna gönderirdi. Gerçekten de herkes onu çok severdi. Kendisine gelen hediyeleri mahkumlarla paylaşırdı. Cezaevinde kitap okur, senaryo yazar ve bizimle oyun oynardı. Farklı düşüncelere, farklı örgütlere her zaman saygı duyardı. Unutamadığım anılardan biri de hırsızlık suçundan yatan Horoz lakaplı biriyle konuşurdu. Horoz her gün çok kötü giyinir ama mahkemeye çıkacağı gün her günkü sıradanlığın dışında takım elbiseli gayet şık görünmeye başladı. Bu takımı da koğuştaki arkadaşlarından alırdı. Bunu gören Yılmaz abi ona niye böyle giyindiğini sordu ve ona her zaman kendin gibi ol, kendi gerçeğinle hakimin karşısına çık dedi. Sosyolojik bir tespit yapmıştı ve hepimiz gerçekten çok etkilendik. Her gün onunla resim çektirmek isteyenler olur ve günün belirli saatlerini buna ayırıyordu. İnanılmaz tahammülü vardı. Günde yaklaşık 1-2 saatini mahkumlarla resim çekmeye ayırırdı. Çünkü hapishanedeki herkes onunla resim çektirmek istiyordu. Gardiyanlar kendisine aşırı saygı gösterirdi. Gününü düzenli bir şekilde planlı geçirirdi. Sporunu yapar, çalışmalarını yapar, bizimle vakit geçirir ve cezaevinde politik mahkumların sayısı çok olduğu için onlarla güncel olayları değerlendirir, durum tespiti yapardı. Onlarla toplantılar yapardı. Hiç unutmam mesela o zamanlar ben küçüktüm. Bizden büyük abiler vardı ve onlarla kaçış planı hazırlamışlardı. O zamanlar Topbaşı cezaevi bir Kur'an kursuyla bitişik olduğu için cezaevinin deposundan Kur'an kursuna geçerek kaçacaklardı. Günlerce profesyonel çalışmışlardı. Ancak oradaki arkadaşlardan birinin hatasıyla gardiyanlar durumdan haberdar oldu ve firar alarmı verildi. O gecenin bir sonrası günü Yılmaz Güney dahil olmak üzere hepimiz sürgün edildik. Önce Adapazarı'na, sonra Burdur'a, oradan da Isparta'ya sürüldük. Isparta'da yine birlikteydik. O zamanlar açık cezaevindeydi. Biz kapalı cezaevinde olduğumuz için arada bir görüşüyor, içeriden onun volt atışını seyrediyorduk. Kaçmadan önce kapalı cezaevine sık sık geliyordu. Oradan da Yunanistan'a firar etti zaten. Toplam 8 ay birlikte kaldık. Bizim Yılmaz Güney'le kaldığımız Topbaşı cezaevi Osmanlı döneminde at ahırı olarak kullanılıyordu. Üstelik buraya at yaşamaz raporu verildiği için kapatılmıştı ve dönemin iktidarı at yaşamaz raporunun verildiği yeri cezaevine dönüştürmüştü maalesef. Yılmaz Güney'in eşi sık sık ziyarete gelirdi. Oğlu o zamanlar küçüktü ve ziyarete geldiğinde cezaevinin içinde avluda bisikletle dolaşırdı. Yılmaz Güney abartmadan söylüyorum, çok seviliyordu. Ülkenin hakimi, savcısı, gardiyanı ona çok saygı gösterirdi. Yılmaz abinin olduğu cezaevinde ağalık kabadayılık biterdi. Yılmaz Güney'in yemek seçiciliği vardı. Kızartma tarzı yemeklerden uzak dururdu. Ama ona rağmen mide kanserinden öldüğünü öğrendiğimde çok şaşırmıştım. Çünkü cezaevindeyken yemeğine çok dikkat ediyordu.